Yani şunu yapmamız lazım. Dolgu uygulamalarına karşı dirençli olan hastalarımıza şunu anlatmamız gerekiyor. Evet, biz bazı filler uygulamaları ile içerisinde özellikle kalsiyum hidroksiapatit olan uygulamalar, ürünlerle yapmış olduğumuz işlemin amacı aslında bu lifting etkisini arttırmak. Yani yüzünüzü doldurmak, şişirmek, büyütmek değil. Ancak özellikle şakak bölgesindeki yağ yastıkçıkları eridiyse o bölgeye destek. Submalar bölge eridiyse o bölgeye destek. O çene yapısı özellikle, yani çünkü kemik erimesi de oluyor belli bir yaştan sonra. Yani aslında dolgu kelimesi oluşmuş boşlukları doldurmak. Fazladan doldurmak değil. Ya da özellikle bu ürünleri kullanarak o lifting etkisini sağlamak. Bu yüzden bu yapmış olduğumuz uygulamalar yüzünüzü şişirmeyecek, yüzünüzü büyütmeyecek. Yani bizim amacımız elmacık kemiği yapmak değil. Bizim amacımız işte dudak dolgusu gibi büyütmek değil. Amaç bu. Biz bununla şu lifting etkisini sağladıktan sonra, yani temeli oluşturduktan sonra üstüne cildin kalitesini arttırmak kalıyor. Cildin kalitesini arttırmak için de özellikle o tonusu, kaybedilen tonusu kazanmak için de bütün bu uygulamaların yararı var. Vitamin uygulamalarının da var, P R P'nin de var, kök hücrenin de var, egzozomun da var. Hepsinin etkisi var. Özellikle sizin hani P R P hocam dediniz. Evet, işe yarar. Ama diğer uygulamalarda içerisinde hazır istediğimiz materyal var. P R P ile sürekli destekleyebiliriz onları. Ama en çok da bir yarar gördüğümüzde egzozomlar, kandan ya da yağ hücrelerinden ya da içerisinde en çok hücre olan, en çok hücre olan hangisi? İşte bu alloblast dediğimiz yeni doğan göbek kordonundan elde edilen ürün. Hücreler, egzozomlar. Evet, zaman zaman bunları paylaşalım. Çünkü hastalarımızın kafasında oluşan bu bilgi kirliliğini böyle netleştirmemiz lazım. Değil mi? Netleştik. Okey.